Ferpa yaptı. Sonra şey olunca herhalde rahmetli olunca mı ee, ne yaptı? Arden yaptı. Sonra ne oldu? Arden olarak değiştirme şey yapmadı. Yani Kuruşçu yapacak hali yok. Soyadında meymenet yok. Ondan sonra ne yaptı? Bilmem ne Adana'daki kız yurtlarını, talebe yurdunu, milletin anasının babasının ruhuna verdiği talebe yurdunu e, neydi bu annesinin adı? Gülderen, Gülderen Anaokulu diye okul açmış. Heh. Şimdi iki konuya yani bir de e, mesela evet benim e, şahsi hesabım da var. Manevi hesabım da var. Bana kimse iki yüzlü demez. Benim şahsi hesabımı da soracağım ki yasal olarak bir şey karşıma çıktığında ben zaten yazdım. CİMER'e de yazdım ben. Yani şu an e, şey biliyor. Devlet biliyor. Devletin kayıtlarında var. Ben şikayetimi yaptım. Bakın burada diyor ki burada diyor ki ben Afrika'da e, iki bin yılında mezun oldum. O Erdemli, e, Koca Hasanlı ve Alata yurdundaki o verdiğim isimler var ya, Hasan Hüseyin Öztaş, e, Zafer Bakırtaş, Ethem Soysuz, Soylu diyorlar, Soysuz. Bu hainler evde oturan hanımlarının sigortalarını Beytülmal'den yatırdılar. Hizmet eden biz hocaların sigorta girişini dahi yapmadılar. Ben şu an kırk iki yaşına gireceğim. Benim iki bin iki yüz gün sigorta girişim var. dokuz sene benim çoluğum çocuğum var ya. Benim de çoluğum çocuğum var. dokuz sene benim sigorta girişimi yapmadı bu hain hocalar. Salih Gökyar da yapmadı. Salih Gökyar zaten e, Adana Baklalı yurdundaydı. O aşçılıktan gelme, para toplamayı beceren adamları İskender Kartal da emekli bir e, memurmuş ya. Emekli bir memur. Doğru düzgün bunlara otuz iki farzı sorsanız, konuşurken böyle anında bir otuz iki farzı sorsanız hiçbir şey bilmiyorlar. Zaten İskender Kartal'ın konuşmalarını dinleseniz böyle kahve ağzıyla ahkam kesiyor. Siz diyor hocalar diyor hizmeti bırakınca rezil oluyorsunuz, beceremiyorsunuz, sonra geliyorsunuz bana yalvarıyorsunuz. Abi biz ettik siz etmeyin diyorsunuz. Sonra aç kalıyorsunuz. Ben de size acıyorum halinize. E, tekrar hizmete alıyorum diyor. Bana ne dediler? Bana dediler ki İskender aşçılık yap dediler bana. Neymiş? Aşçılık yapacağım. Lan ben neyin aşçılığını yapacağım ya? Yani hizmet edemeyen adam aşçılık da yaptırma. Hizmete layık değilse. Ben Afrika'dan gelmişim. O mektubu yazdım ya ben İstanbul'a. iki bin on ikide mektup yazdım. altı sayfa yazdım. Ahmet Uğur Cengiz'e o mektup ulaştı. Bana dedi ki faksla gönder dedi. Ne var ne yok yazdım. Orada, orada